Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market 28 Ekim 2023 aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Bakalım bu cumartesi reyonlarımıza neler geliyor. Fitilli halı geliyor. 120x180 santim kaymaz taban 399 liradan satılacak. Pamuklu çift kişilik battaniye 185 lira. Kadın kışlık terlik 36-40 numara arası 37,95 satış fiyatı olacak. Kadın ultrasoft ev botu 100 lira. Fitilli halı 80x150 santim 269 lira. Pamuklu tek kişilik battaniye 165 lira. Melisa'nın mutfak seti 179 lira. Melisa bebek ve atlı safari seti 149 lira. Melisa'nın bisikleti 119 lira. Oyun hamuru setleri 50 lira. Elit 2.0 Tetrat 300 lira. Dörtlü kurbağa top yakalama oyunu 199 lira. Sürpriz yumurta dinozorlar 25 lira. Çek bırak metal arabalar 70 lira. Harç kamyonu damperli kamyon 80 lira. 25 lira ve üzeri alışverişlerde Ülker kakaolu kremalı bisküvi 8'li paket 28 lira. Surprise şekersiz 1 litre dörtlü paket 65 lira. Molped Super Night gece hijyenik pet 44 lira. Köşe takımı puflu koyu gri krem 6150 lira. Köşe takımı 5200 lira. Mutfak masa sandalye seti MDF 4500 lira. Mutfak sandalyesi 600 lira. Mutfak çalışma masası odası sandalyesi 879 lira.
Mutfak masa sandalye seti 3200 lira. Mutfak masası 900 lira. MDF mutfak masası 1229 lira. Fuji Plus 9000 BTU klima 12.000 lira. Hover 10 kilogram çamaşır makinesi 12.200 lira. Samsung No Frost buzdolabı 17.000 lira. Hover 12 programlı bulaşık makinesi 9500 lira. Hover çamaşır kurutma makinesi 13.300 lira.